Devam mı?
Hı.
Ayrıştırmayı kimler yapıyor?
Hı.
Demin e, bir mevzuya girdim, abi tarihe girme diyorsun. Ama tarihe girmeden de bu ayrıştırmayı yapamam. Türkiye, Türk milleti, kadim Türk milleti ki bakın Türk milleti derken sadece Türkleri kastetmiyorum. Ben bin yıldır Kürt kardeşlerimle varım. Onun için benim şu damarımı kestiğin zaman hani diyorlar ya etli tırnak gibiyiz. Biz asla etli tırnak gibi değiliz Türklerle, Kürtlerle, Çerkezlerle. Bizim D N A'larımız birbirimize karışmış. Kes şu elimi, benim yüzde yirmi kanımda Kürt kanı çıkar. Kes Kürt kardeşimin kanını, Gümüşhaneliyim. Kes Kürt kardeşimin şeyini. Şey ya evet biz bu kadar şeyiz.
Karışmıştır yani, evet, aynen, aynen, eyvallah, eyvallah, doğru, doğru,
Bizi Biz bir de İslam'ın temsilcisiyiz. Bakın bunu unutmayın.
doğru.
Biz İslam'ı, Allah'ın hükmünü dünyaya anlatan tek devletiz. Amen. Tek milletiz. Dolayısıyla bu e, hükmü kırmak için bizi...
Gereğince anlatabil, anlatabildiğimizi düşünüyor musun peki? İslamiyet'i iyi temsil edebildiğimizi, İslamiyet'i iyi temsil edebiliyor muyuz?
Ha. Hemen ona geçiyorum. Şu noktayı koyayım, ona geçiyorum. Edemiyoruz. Maalesef, ne zamandan beri edemiyoruz?
Hı.
Ee, maalesef Abdülhamit Han halledildikten sonra İttihat ve Terakkiciler bu ülkenin idaresini aldıktan ve laik sistem kurulduktan sonra bizim İslam'la alakamız kalmadı artık. Hani diyorlar ya yüzde doksan dokuzu.
Abi yirmi iki yıldır en nihayetinde bir İslam'dan taraf olan bir parti iktidarda yani. Bir şeylerin değişmiş olması gerekmiyor mu sizce?
Doğru. Doğru. Peki dev, hükümetler devletleri neye göre yönetir?
Anayasaya göre.
Anayasaya göre yönetir.
Tabii ki.
Bitti. Laik sisteme göre yönetilen bir anayasamız var.
Abi davranışlarınla diyorum yani. Tamam, kanunları bir tarafa bıraksın.
Üstadım, öz olan odur. Öz olan odur.
Davranışlarınla.
Öz olan odur. Evet, ben Sayın Cumhurbaşkanımızın davranışlarıyla İslam'ı temsil ettiğine inanıyorum.
Siz Türkiye'de, abi siz Türkiye'de yöneticilerin, idarecilerin yani İslam'a ve Kur'an'a göre hareket ettiğini, yani Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi yani temsil ettiklerini, ama onlar biz Hazreti Ömer'in adaleti deyip de eğer ki o adaleti sen tesis etmezsin, etmezsen, isim söylemiyorum.
Hı hı. İddia etmem, edemem, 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 edemem. Hazreti Ömer'in adaletini, Hazreti Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin adaletini yürütmen için anayasanın Kur'an olması gerekir.
Önemli olan yöneticidir abi. Yöneticidir. Hı.
O anayasanın Kur'an olursa
Abi anayasa Kur'an değil ama sen kendi anayasandan şahsında yaşıyor mu?
şahsında yaşıyor. Yaşıyor. Ben Tayyip Bey'e şahidim.
Mesela Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir devletin başındaydı.
Evet. Evet.
Vefat ettiği zaman bir testi bıraktı Hazreti Ebu Bekir.
Şey olarak diyorsun, miras olarak.
De, dediler ki Hazreti Ebu Bekir zengin bir insandı.
Evet, testinin içinden çıkan. Evet. Doğru.
İslam için, Allah için parasını harcadı.
Doğru. Doğru. Doğru.
Devletin başına geçtiği zaman dediler ki, aynı zamanda ticaretini yapıyordu.
Doğru. Doğru.
Dediler ki ya Ebu Bekir, sen eğer ki devletten maaş almaz isen, ticaretine devam edersen devletin işleri aksar. Onun için sana bu hazineden bir maaş belirleyelim.
Doğru.
Belirlendi, kabul etti bunu.
Doğru.
Vefat ettiği zaman Hazreti Ebu Bekir bir testi bıraktı Hazreti Ebu Bekir'e. Ve Ömer'e bıraktı.
Hazreti Ebu Bekir bıraktı.
Ömer, Ömer'e bıraktı.
Hazreti Ömer de şunu bir getirin dedi.
Getirdiler, testiyi kırdı.
Getirin dedi.
İçinden bir not çıktı.
Açtılar. Evet.
Dedi ki bana e, uygun görmüş olduğunuz maaş fazla geldi.
Aynen öyle dedi.
Bu
Fazla geldi demedi.
Bana has, hazine-i hassadan verilen paraların bir kuruşuna dokunmadım dedi.
Ben öyle bilmiyorum.
Onların öyle abi.
Fazla geldi.
Öyle. Fazla değil abi. Öyle.
Fazla geldi. Bakarız abi ona.
Net.
Öyle veya böyle fark etmiyor. Yani netice olarak, fikir olarak aynı.
Evet.
Fazla geldi. Bu milletin malıdır. Millete iade ediyorum dedi.
Doğrudur. Doğrudur.
Bugünkü belediye başkanları, milletvekilleri, bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları vefat ettiklerinde bu parayı bırakacaklar mı fazla gelenleri?
Doğrudur. Başbakan. Peki şimdi ben de eyvallah.
Soruyorum şimdi sana. İslam bu abi. Kur'an bu abi.
İslam bu.
Buyur.
Bir dakika. İslam bu.
Hı.
Kur'an bu. Bunlar tekrar söylüyorum. Bir, İslam'la yönetilen bir devleti yönetmiyorlar.
Abi sen İslam'ı savunan dediğin insanların, bak soru sorabilir miyim?
İki, iki, iki.
İslam'la e, yani e, özdeşleşen siyasi yapan kişilerden bahsediyorum.
Tamam.
Onların çocukları hangi okullarda okuyor abi?
Ya değerli üstadım bak cevap veriyorum.
He?
Sen aynı soruyu bir daha soruyorsun.
Aynı soru değil abi bu.
Aynı soruyu.
Aynı soru değil abi.
İki, bu vatandaşlar bakın inanç insanın yapısına şuradaki takvası nispetince işler. Dolayısıyla yani bugün Cumhurbaşkanımız olsun. Ben onu ayrı geçiyorum. Birkaç kişiyi ayrı geçiyorum. Çok çok iyi tanıdıklarım için, yanlarında olduklarım için, olduğum için. Ama yüzde doksan dokuzunun yüzde doksan dokuzunun hatta buraya bir para nokta koyup parantez açıyorum. Bu kardeşiniz doksan dokuz yılında Rusya'da battığı zaman halk ekmeğin ihalelerini aldı. Bak şurada anlatıyorum.
Hı.
Ee, ben idealist bir adamdım. Ben militan bir adamdım. Benim tek gayem vardı. Benim tek gayem hala öyledir. Allah'ın hükmünü hakim kılmak. Dolayısıyla ben Refah Partisi'ni, Milli Selamet Partisi'ni ve İslami Tandanslı Partisi'leri destekledim. Refah Partisi döneminde, yani Cumhurbaşkanımızın içeriye girdiği dönemde halk ekmeğin mutfak ihalelerini aldım. Biliyor musunuz? Mutfak ihalelerini aldım. beş yıllık iş, beş milyon marklık iş. altı ay zor sabrettim ve siyasetin ne olduğunu gördüm biliyor musunuz? Hanım ablalarım çok özür diliyorum. Siyaset şu sağ cebinizdir ve dört parmak sonrasıdır. Anlatabildim mi?
Ya ne anlatıyorsun sen ya?
Dolayısıyla, dolayısıyla siyasete girenler, siyasete girenler, siyasete girenler, siyasete girenler, siyasete
Abi devletin, devletin Allah'ın kanunlarıyla yönetilmese bile devletin
Ben emekli adamım burada, benim canım yanıyor.
girenler ceplerini, siyasete girenler ceplerini düşünürler.
Edebiyat yapıyorsunuz. Bir saatten beri kafa şişiriyorsunuz.
Siyasete girenler ceplerini düşünürler. Dolayısıyla ben onların takvalarını bilmiyorum.
neden?
Abi hepsi öyle.
Neden? Neden? Bizim içimizden çıktı abi o insanlar. Dışarıdan ithal etmedik ki onları.
Abi kusura bakma, senin de kıçın o koltuğa değseydi çok değişik olurdu.
He? Hı? Sen paran olmadan vekil olabilir misin abi Türkiye'de?
Ben olmuyorum.
Ya he, olabilir misin diyorum.
Ben olmuyorum.
Paran olmadan, liyakatin var veya yok, olamıyorsun işte.
Olamıyorsun işte. Ol, olamıyorsun işte. Ben de sana onu söylüyorum.
Yani vatan millet Sakarya edebiyatını bırakalım abi artık.
Eyvallah. Ben Vatan Millet Sakarya edebiyatı yapmıyorum.
Gerçeklere dönelim abi. Bak ben sana TÜİK'ten girdim.
Heh.
Sen İHA'lardan, SİHA'lardan, savaştan çıktın abi yani.
Ama evet o tüyü, tüyü de söyledim.
Neden ekonomiyi konuşurken vatan millet Sakarya edebiyatına giriyoruz abi? Abi şu an konuşalım bunu.
Ekonomi tekrar bakın.
Biraz sonra bu konuyu kapatalım. Biraz sonra vatan millet Sakarya konusu açalım, onu konuşalım abi.
Bakın. Bütün bütün şu işi yapan arkadaşlar, üstadım, benim öyle bir iddiam yok.
Yani siz vatanseversiniz, diğer vatandaşlar değil mi? O anlama mı geliyor yani?
Ben şunu söylüyorum.
Şöyle bir şey var. Abim güzel bir şey söyledi.
Bir söylesin cümle.
Dedi ki İslam'la yönetilseydi dedi bu ülke, değil mi?
Hı.
Çoktan bak.
Ekonomi ekonomi daha iyi olurdu derdi, değil mi? Ben öyle anladım.
Hı.
Ben sana şunu söyleyeyim. Japonya Budist değil mi abicim? Dünyanın en refah, refah ülkelerinden bir tanesi Japonya. Allah'a bile inanmıyorlar.
Kim demiş?
Japonları ben.
Kim demiş? Aa, adam sekiz yıl Japonya'da yaşadı.
Hayır hayır, Budist adamlar ya.
Evet, inanmıyorlar.
İnanmıyorlar.
Abi İslam'la yönetsek çoktan
İnanmıyorlar.
Hristiyanla bak, Hristiyanlara git,
battıktı ya. Vallahi vatan hiç hiç.
Abi.
İsveç'e git. Hristiyanlıkla yönetiliyor.
İnanmıyorlar.
Ha.
Ama İslami İslam ülkelerine gel, İslam ülkelerine gel.
Ama bir sistem üzerine yönetiliyor. Bir sistem üzerine yönetiliyor.
Hepsi savaşta, hepsi açlıktan ölüyor.
Şimdi
Heh. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Demek ki bunun şeriatla bir alakası var mı?
yok.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Yok.
İran şeriat değil mi? Filistin şeriat değil mi?
İran şeriat mı? Filistin şeriat mı?
Tabii canım, şeriat, şeriat tabii.
İran şeriat mı? Suudi Arabistan şeriat mı?
Şer- Hayır, Arabistan'ın petrolü var. Onlar da zaten İslam değil.
Abi şeriat veya değil. Yani
Abi ben bunlara inanmıyorum. Şeriat meriat değil. O bir sistem meselesi. Şimdi tekrar gelelim. Şunu söylüyorum. Bak bana ekonomiden soruyorsunuz ama bu işi yapan sizin gibi bütün arkadaşlar kanayan yarayı kaşıyorsunuz. Ben de diyorum ki bu devlet yoksa hiçbirimiz yokuz. Sıkıntılar var kardeşim. Var. Habire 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 temcit pilavı gibi bunu önümüze getirmenin alemi ne? Yani biz burada bir abicim abicim konuşsun da halk güvenliğini konuşmasın
halk dertlerini konuşmasın mı abi? He? Bir dakika, bir dakika şimdi. Abi şimdi
Bu da muhabbet iyi muhabbet.
mı? Halk güvenliğini konuşmasın mı?
şimdi halk, halk, halk burada sıkıntılarını dile getirecek.
Abi getiriyor.
Burada bir iktidarı devirmek, bir başkasını getirmek gibi bir amaç yok. Halk, e, halk sıkıntılarını dile getirecek.
Getiriyor.
Bizi yönetenler bu sıkıntıları dinleyecek, ona göre kararlar
Evet.
Evet.
alacaklar.
Niye emekliye yedi bin lirada e, kendisine iki yüz yetmiş bin lira?
Şu an
Kim?
Ben emekliyim.
Tayyip Bey, Tayyip Bey ne kadar alıyor?
Bana niye zam yapmadı? Bana ne?
Tayyip Bey ne kadar alıyor?
Tayyip Bey bana ne kardeşim?
iki yüz yetmiş bin lira alıyor diyorsun.
Bana niye zam yapmadı?
Nasıl yapmadı ya?
Yaptı mı bana zam?
Ya iki bin lira alırken seni yedi bin beş yüz liraya getirmedi mi?
Yaptı mı kardeşim? yedi bin beş yüz liraya geçinsene.
Ya kardeşim iki bin lira alırken seni yedi bin beş yüz liraya getirdi mi?
Sen ne konuşuyorsun sabahtan beri bu? Ha? Ne iki, iki bin lira para mıydı? yedi bin lira para mıydı? Para mı kardeşim?
Ya güzel kardeşim iki bin lira alırken nasıl, neren aç abi?
Biz açız kardeşim, açız. Açız.
Neren aç? Nasıl açsın?
Yo ben yedi bin beş yüz ben aç değilim.
Ne alıyorsun?
Nasıl açsın abi?
Ne?
Ben aç değilim.
Abi
yedi bin beş yüz lira ne,
He, vallahi yedi bin
bir dakika.
ne, ne yiyorsun
beş yüz alıyorum.
Abi
sen?
Ne?
açsanız
Ne yiyorsun?
Geçiniyorum ben.
Geçiniyorsun.
açsanız abi bir
Yalan söylüyorsun.
Vallahi geçiniyorum.
müsaade eder misin?
Yalan söylüyorsun.
Hayır.
Açsanız bakın.
Siz var ya yalan söylüyorsunuz.
Vallahi söylemiyorum.
Sayın abicim
Evet, yalancısınız siz.
Yo bana yetiyor.
sessiz ve bak biraz
yedi bin beş yüz liraya geçinen adam
sakin, biraz
açsanız
yalan söyler.
sakin, bir, biraz sakin.
açsanız ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Yalan söyler.
Açsanız ne yapacaksınız?
Bana akıl verme. Para var mı para?
Açsanız
Bir,
Param var mı?
onurlu insan gider çalışır.
Bana akıl verme. Bana akıl verme. Ben çalışıyorum. Ben çalışıyorum.
E, o zaman nasıl açsın?
Ben çalışıyorum. O, otuz
Açım deyip de iftira atma.
Ama ben de
açım.
Ben aç görmüyorum.
çalışıyorum. Ben de çalışıyorum.
Açım.
E, git çalış abi.
yedi bin beş yüz liraya ne geçsin?
Çalış. Ya devlet sana,
sizin bir saniye.
otuz yıl prim ödedim.
devlet sana e ben de ödedim.
otuz yıl prim ödedim. Karşılığı bu muydu?
Bana da bu bunu veriyor.
Şimdi bir saniye müsaade eder
Karşılığı bu muydu?
Güvenliğini
misin?
Buyurun.
sağlıyor, hayatını idame ettirtiyor.
Müsaade eder misin? Abim tamam.
Daha ne istiyorsun? Onu da verir.
Karşılıklı şeyi bir keselim.
Sabret, onu da verir.
Keselim tamam.
Babasının cebinden mi veriyor?
Tamam.
Ya devletin parası senin paran mı?
Babasının cebinden mi veriyor?
Senin paran mı devletin parası?
Ben otuz yıl prim ödedim, karşılığını istiyorum.
Kaç para ödedin babam?
He?
Kaç para ödedin?
Kaç para ödedim? otuz sene ödedim işte.
Ya, ya otuz sene ödeyip elli senede şey alıyorsun, emekli maaşı istiyorsun.
otuz sene ödedim. Aldım ama ne alıyorum? Karnım doymuyor.
Ya boş konuşma usta, boş konuşma, boş konuşma.
Abi eki, o zaman yet, para kazandığın dönemde yatırım yapacaktın ya.
Boş konuşma. Sen benim sen benim yaşamımı ne biliyorsun?
Ya güzel kardeşim, devlet sizi, milleti bakmak zorunda değil.
Bakıyorum çevreye, bütün restoranlar, bütün restoranlar dolu.
Devletin işi milletin güvenliğini sağlamak.
Bütün restoran dolu.
Ee dolu.
Elin adamı gelmiş burada restoranda yiyor, içiyor, yaşıyor. Bizim emekli de eline bir, bir, bir şişe su almış, taşın başına oturmuş, orada böyle bekliyor.
Beklemesin.
He?
Beklemesin.
Niye senin emeklin taşta oturuyor da elin, elin adamı gelip restoranda yiyor, içiyor?
Ya niye benim emeklim taşlasın kardeşim? Benim emeklim zamanında çalıştı, evini barkını aldı, torun torbaya karıştı.
Şimdi neden alınmıyor abi?
Alıyor yedi bin beş yüz lirayı geziyor.
Ya ne gezmesi kardeşim ya?
Geziyor kardeşim ya.
Ne gezmesi ya?
Allah Allah.
Peynirin kilosu üç yüz lira olmuş. Ne, ne gezmesinden bahsediyorsun sen ya?
Abi git Urfa'dan en iyi peyniri yüz kırk liraya alırsın.
Geziyor diyor ya.
Ben veriyorum Urfa'ya, sipariş, sipariş et
Urfa'ya mı gideyim ben buradan?
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir
gönderiyorlar.
Urfa'ya mı gideyim?
saniye soru. Ben bir soru sorayım.
Alternatif çok. Kadınlar pazarına çık abi.
Ben bir soru sorayım. Aç yok mu diyorsunuz siz?
Efendim abi?
Aç yok dediniz biraz önce.
Ben Türkiye'de aç olduğuna inanmıyorum.
Heh.
Açım diyene de hiç inanmıyorum abi.
TÜİK'in TÜİK'in açlık sınırı açlı
Biz de sana inanmıyoruz şu an.
O başka.
Sen şu an yalan söylüyorsun.
TÜİK'in abi TÜİK'in açıkladığı
O başka bir şey. Açlık sınırı.
Sen işveren misin abi?
açlık sınırı
Lafını kestim. İşveren misin?
Yok.
E nasıl geçiniyor? Nasıl hayat güzel abi? Anlat bana.
Çalışıyorum.
on bir dört yüz lira asgari ücret kira almış on beş, on altı, on yedi.
Çalışıyorum abla. Emekli maaşım var yedi bin beş yüz lira. Abla bak.
Siz nasıl geçinmeyi doğru buluyorsunuz ya?
Rızkı veren Allah'tır, bu bir. İki. Ben gençliğimde çalışmışım.
Nasıl?
Evimi almışım.
Şimdiki gençler ne yapsın abi?
Çalışacak abla.
Benim otuz altı yaşında evladım gelmiş, ben evladımı evlendiremiyorum ya.
Şu andaki gençlerin, şu andaki gençlerin benden daha büyük fırsat, çalışma fırsatları var.
Nasıl abi ya? Saçmalamayın ya. Ben elli altı yaşına gelmişim, hala çalışıyorum ya.
Ben teknoloji... Ablacığım ben de elli dokuz yaşındayım.
Yapmayın gözünü seveyim.
Ben de çalışıyorum.
Abi yedi bin beş yüz'e almış, o da diyor ki ben geçim.
Ben de çalışıyorum.
yedi bin beş yüzden nasıl geçiniyorsun abi ya?
İki yaşında ben, ben de çalışıyorum. Ben de çalışıyorum. Ben de temizliğe gidiyorum.
Yalan konuşmayın ya.
Vallahi çalışıyorum.
Yalan konuşuyorsunuz
Ya bunlar yalan söylüyor ya.
Vallahi çalışıyorum.
abi.
Vallahi
Bunlar yalan.
Ya
çalışıyorum.
Yalan
niye
Yemin ederim yalan.
konuşuyorsunuz.
niye yalan söyleyelim kardeşim?
Yemin ediyorum şuradan bir adım gitmeyeyim çalışıyorum.
Boyunuzdan, boyunuzdan, yaşınızdan
İşin,
Çalışıyorum abi.
utanın. Siz
işinize
Çalışıyorum abi.
yalancısınız lan.
gelmeyince niye yalan oluyor?
Sen var ya yalancının önünde gideni.
neyse
Vallahi çalışıyorum, billahi
Evet.
neyse neyse
çalışıyorum.
Yalan söyleme lan.
so, soru soru şu. Senin senin hakkın senin hakkın yedi bin beş yüz lira mı? Bana onu söyle.
Yok, ben dokuz bin alıyorum. Ben dokuz bin alıyorum.
He sen dokuz. Senin hakkın dokuz bin lira mı? Bana onu söyle.
Ben, ben dokuz bin alıyorum. Buyur.
Senin sen hakkını aldığına inanıyor musun? Senin hakkın dokuz mu?
Yok, inanmıyorum. İnanmıyorum. Yok, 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 inanmıyorum.
Heh, onu söyle. Tamam.
O
İnan, inanmıyorum.
Tamam.
soruyu bir daha şey yapsana, ben duymadım tam.
Tamam. Yani sen yedi mesela sen yedi bin beş yüz alıyorsun değil mi?
Daha fazla olmalıydı.
Hayır hayır. Sen ye, hakkını aldığını düşünüyor musun?
Önceden yapmış olabilir abi. İnsanlar karnını doyuramıyor.
Abicim bakın.
Türkiye'de veyahut da şöyle diyeyim, gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musun?
Gelir dağılımında bir adaletsizlik, adalet yok. Şimdi kaçırdığınız nokta aslında söylemek.
Kim bunun müsebbibi?
Bunun müsebbibi kim biliyor musunuz?
Kim?
Bu ülkenin yüzde gelirinin yüzde altmış sekizini alıp sadece o altmış sekizden yüzde bir vergi verenler. Kim onlar? Hani diyorsunuz ya beşli çete, beşli çete. O beşli çete değil.
Kim müsaade ediyor?
Boğaz, Boğaz'da yaşayan beşli çete.
Kim müsaade ediyor onlara?
Abi senin şu anayasan müsaade ediyor.
He?
Şu anayasan müsaade.
Anayasa.
Evet anayasan. Çünkü bu ülkede serbest ticaret kanunu var, mülkiyet hakkı var.
Dokunamazsın, karışamazsın. Ticarete göre ben giderim şunu yüz liraya alırım, istersem on bin liraya satarım, istersem bir liraya satarım, karışamazsın. Anayasayla, anayasayla bu garanti altına alınmış. Kaçırdığımız şeyi tekrar söylüyorum. Boğaz'da yaşayan, yalılarda yaşayıp bu milletin kanını emenlere hesap soracaksınız.
Siz anayasanın, anayasanın tam tekmil Türkiye'de uygulandığını düşünüyor musunuz?
Nasıl?
Anayasanın.
Kardeşim, anayasa bu ülkede ne kadar uygulanırsa uygulansın, anayasa delik deşik olmuş. Anayasada öyle açıklar var ki, öyle açıklar ama
Heh, yani bundan sonra da yapabiliriz yani. Hani Turgut Özal'ın dediği gibi rahmetli, bir sefer delsek ne olur yani?
yok. Ama bak bir dakika.
Değil mi ya? Bir sefer delsek ne olur yani?
Onu sen delemiyorsun.
He?
Onu ben delemiyorum.
Hayır bir dakika.
Onu evet
Motorlu araçlar vergisi e, ikinci defa talep edildi vatandaştan ve Anayasa Mahkemesi'ne taşındı bu.
istedik. Evet, helal olsun. Gitti. Evet.
yirmi yıl önce bunu Anayasa Mahkemesi iptal etti. Şimdi anayasamız mı değişti anlamadım ben.
Şimdi etmedi. Bir dakika. Şimdi etmedi.
Anlatır mısınız bana?
Neden etmedi?
Niye etmedi şu anda?
Deprem yirmi yıl önce olmuş muydu bu, bu büyüklükte bir deprem?
Hı? Hı?
Hani demin bir yardımdan bahsetmiştik ya.
Olmuştu. Olmuştu.
Neresi? Sadece Kocaeli'nde, Kocaeli'nde olmuştu abi.
Olmuştu. Gölcük, Gölcük'te olmuştu.
Koca, abi Kocaeli'ndeki deprem bakın şiddet olarak büyük ama e, alan olarak küçücük bir yerde.
Küçük bir deprem miydi o? Küçük bir deprem miydi?
Yani bugünkü depremin, bugünkü depremin yüzde biri kadar değildi.
İşte o doksan dokuz depreminden araya araya sokayım.
Buyurun.
Şimdi e, doksan dokuz depreminden beri deprem vergileri ödeniyor. Nereye, nerede abi bu paralar?
Evet. Peki ben de şimdi sana şunu söylüyorum.
Hı.
doksan dokuz deprem.
Soruma cevap ver abi.
Evet tamam, cevap veriyorum.
Soruma cevap.
Cevap doksan dokuz depreminden bugüne kadar deprem vergisi olarak konulan paraların toplamının miktarı ne kadar?
Abi nerede bu deprem paraları? Hı. Ne kadar?
Buyurun girin internete, yüz milyar lira bugüne kadar. Sadece yüz milyar lira. Bunu abi bir dakika söylüyorum.
Nerede? yüz milyar. yüz milyar, beş yüz milyar abi.
Söylüyorum.
Nerede abi?
Sadece yüz milyar lira.
Nerede abi?
Bunu dövize çevirin. Şu oldu bu oldu deyin, beş yüz milyar lira olsun. beş yüz milyar lira olsun.
Hı.
Varsayalım. Devletin, yani AK Parti hükümeti hükümete geldiğinden beri Van depremi, İzmir depremi, Malatya depremi, Elazığ depremi, işte şu son deprem ve aralarda olan depremlerde bugüne kadar harcadığı para iki trilyonun üzerinde.
Hı.
Geçiniz bugün şu depremde deprem oldu ya, şu yüz dört milyar dolar maliyeti var dediğimiz, şu on bir ildeki vatandaşlarımıza devletin bir günde sadece yemek ve barınma için harcadığı para bir günde kaç para biliyor musunuz?
Hı.
üç buçuk milyar lira.
Kaç var abi?
üç buçuk milyar.
Üç gün sonra mı geliyorlar abi?
Bir dakika kardeşim.
Üç gün sonra Hatay'a geldiler abi.
üç buçuk üç buçuk milyar. Bak kardeş, şimdi bana bunu söylersen cinlerimi tepeme çıkarırsın.
Devlet elli milyar mı alıyorsun? Ya bu zabıta zabıta.
Ben o saatinde oradaydım.
Çıktım ben Hatay, ben Hataylıyım.
Ben oradaydım. Seni kurtarmaya ben geldim ben.
Saat dört on yedide ben saat dört on yedide enkazın
Hiçbir bak ağır da.
Dur bir söylesin bakalım ne yaşadığını.
altındaydım.
Buyur hadi.
Buyur.
dört on yedide ben enkazın altındaydım. Kimse gelmedi.
O dört.
Üç gün sonra geldiler.
Lan nasıl gelsin kardeşim?
Üç gün sonra geldiler.
Lan kardeşim nasıl gelsin? Kış kıyamet.
Tamam da o günlerde, o günlerde evet gittik denildi.
Üstadım.
Şimdi nasıl gelsin diyorsun abi?
Şimdi bakın tekrar söylüyorum.
Ama söylemleri o güne göre bugüne göre konuşmaları değiştirmeyelim yani.
dört on dört on yedide bu kardeşim dört on yedide bu kardeşim şeyin altında kaldı. dört yirmide bana haber geldi. altı kırk uçağıyla ben ekibimle beraber, ki ekibimiz Uçağa bindik İstanbul'dan, sekiz buçukta Adana'ya indik. Adana'dan biz Hatay'a gittik.
Eyvallah.
Bizim ekibimizle beraber Hatay'a girerken önümüz kesildi.
Eyvallah.
Kimde?
Kim kesiyor?
Eşkıyalar tarafından. Önümüz kesildi. Şimdi
Devlet yok mu abi? Bu eşkıya nasıl kesiyor abi yolu?
ya güzel kardeşim sen de izledin, sen de gördün işte.
He? He? Hı?
Beş gün bu sıkıntıları yaşadık. Şimdi diyor ki kardeşim üç gün gelmedi. Bakın uluslararası statüye göre deprem bölgelerine yetmiş iki saat.
Kim abi bu eşkıyalar?
Abi P K K'lısı oradaydı.
Hı.
S D G'lisi, zartı zurtu oradaydı. Sağdan solan gelenlerin hepsi oradaydı. Televizyonda izlediniz.
Devletimiz neredeydi peki?
Orada
Devletin de geldi analarını sikti.
E, o o S, o S K K'lılar, P K K'lılar oradayken devlet neredeydi?
Hepsini oraya gömdü. Görmedin mi?
Sen diyorsun ya önümü kestiler.
Görmedin mi?
abi Sayın
Önümü
Ya ilk gün, ikinci saat,
İçişleri Bakanı
niye sinirleniyorsun?
üçüncü saat, üçüncü saat,
abi bir saniye, bir saniye.
Niye sinirleniyorsun?
üçüncü saat, üçüncü saat.
Sen konuşuyorsun da biz biz
Abi bir saniye, bir saniye.
Abi
konuşunca sen niye
Abi bir
devletimi tehdit etme.
saatlerdir seni dinliyoruz.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Benim dev, bak beni
Saatlerdir burada
Abi bir saniye,
beni tehdit et.
ders
bir saniye.
Beni öldür ama devletime laf söyleme.
vermeye çalışıyor. Ben ben de ben de
Yok kimse
Benim devletime laf
benim de devletime.
devlete kimse laf söylemiyor.
söylersen
Senin
Devlete kim?
ben çıldırırım.
devletin senin devletin kadar benim de devletim.
Abi.
Nerede senin devletin?
Benim de devletim.
Senin devletin olsa sen devletine sahip çıkarsın.
He sen ben çıkarım.
Yok yok, sakin, sakin,
Adamın canını sıkma.
Ben çıkarım. Boş konuşma.
sakin yok. Yok yok sakin, sakin.
Terbiyeli konuşacaksın, edepli konuşacaksın.
Sakin, sakin. Sakin. Abi bana bana ba, ba, abi bana döner misin?
Benim devletime laf etmeyeceksin.
Bana bana döner misin? Bir bir saniye.
Senin devletin de bizim değil mi lan? Bizim
Lanı, lanı senin bir
Yok
devletimiz değil mi?
tarafına sokarım senin.
yok yok yok.
Lanı senin bir tarafına sokarım.
Yok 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 yok. Yok yok.
Şerefsizliğin lüzumu yok, itliğin lüzumu yok. Adam sayarlar elime, siktir ol git buradan.
Yok yok yok. Sen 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 bana konuş abi. Sen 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 bana bırak.
Adi köpek.
Abi sen, lütfen. Lütfen sen bana konuşur musun abi? Benim abi benim sorularıma cevap ver.
Abi konuşurum ama böyle iti köpeği getirip karşıma koymayın ya.
Ta,
Oğlum, abi bırak bizi.
yok yok yok.
Gel nereye istiyorsan gidelim.
Yok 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 yok.
Gel nereye istiyorsan. Lan gel nereye istiyorsan gel lan.
Yok. Abi.
Abi, abi boş ver.
İt.
Boş ver. Sen boş ver konuşsun dursun.
İt ol ite bak ya. Dur. Lan nereye istiyorsan gel.
Lütfen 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 abi.
Nereye? Abi bırak bizi, ben gidiyorum abi.
Ama sana yakışıyor ama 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 sana yakışmıyor ya.
Bırak. Bırak ben gideyim abi, bırak.
Sana yakışmıyor abi. Sen ya sen.
Hayvana bak ya. Ama bak orada abi tamam kapatalım ya.
Yanlış anlaşma var. Sen de
Abi lütfen lütfen. Lütfen. Lütfen.
Abi biz de o hainleri gömüyoruz. Dün dağda koyacağız. Dün dağda gömdük, bugün de burada gömelim. Bugün de burada gömelim. Abi adamla adam gibi konuşuyor.
Abi neyse. Burada burada bitirelim.
Adam konuşuyor.
Yani yani tamam.
Sen de kesin.
He. Tamam.
Abi adam sokmuyor. Çok uzattın zaten abi.
Yok.
Çok uzattın.
O uzatıyor ama. O, adam bilgili konuşuyor kardeşim. Ben ne yapayım yani? Adam bilgili konuşuyor.
Z dayı.
Abi abi görüşürüz. Ki, gerek yok abi. Ama gerek yok. Sonra bizi suçluyorlar yani ortalığı karıştırdık diye. Tamam.
Uzatmayacaktınız bu kadar ya.
Hadi.
Abi tam.